Saç ekimi günümüzde saç dökülmesi şikayeti yaşayanların en çok başvurduğu yöntemlerin başında geliyor. Gaziantep'te faaliyet gösteren Fue Saç Ekim Merkezi de F U E tekniğiyle saç problemi yaşayanların yüzünü güldürüyor.
Yaklaşık iki bin bir yılından beri Gaziantep'te saç ekimi olarak faaliyet vermekteyiz. Ee, Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden gelen hastalarımız mevcut şu anda. Ee, elimizden geldiği kadar sağlıklı, güzel ekimler çıkartmaya çalışıyoruz. Avrupa'dan ve yurt dışından çok gelen hastalarımız var. Biz burada e, bunu da en azından belirtmiş olalım. Gelen hastalarımızın uçak vesaire konaklama gibi e, durumlarını da biz kendimiz karşılıyoruz. Burada kendilerini kendi evlerinde gibi hissediyorlar. E, uygulama konusunda da elimizden gelenin en iyisini yaptığımız için e, gelen hastalarımızdan da duyduğumuz şeyler de bunlar. O yüzden referans olarak tercih edildiğimiz için de e, bundan da gururluyuz.
Merkezin uyguladığı saç ekim yöntemi ise şöyle.
Uygulamalarımız kişilerin, gelen hastalarımızın sağlık durumuyla elverişli olduğunu tespit ettikten sonra yaklaşık beş ila sekiz saat süren bir operasyonumuzla lokal anestezi eşliğinde iki kulak arasındaki ense bölgesinden alınan greftlerle yapılan bir uygulama. Kişi bu esnada televizyon izleyebilir, herhangi bir kitap okuyabilir, ağrısız olmadan yapıldığı için hastalarımızın bundan korkmasına da hiçbir zaman gerek yok. Sağlıklı bir şekilde inşallah beş altı saatlik ve sekiz saatlik süren bir operasyonda ekimimizi yapar bitiririz. Şimdi ekilen saçlarımız öncelikle bir ay gibi bir sürede dört ila altı hafta içerisinde normal süreçte gözle görünür bir şekilde mevcutta var olur. altı haftadan sonra tekrar dökülmeye başlar. altı ila sekiz ay içerisinde taranabilecek konumda bir saçlarına kavuşmuş olurlar hastalarımız. Ortalama beş ila sekiz saat sürer. Bu tabii ki hastanın o anki durumuyla alakalı olarak, yani kişinin sağlıklı olması bizim işimiz biraz daha da kolaylaştırır. Bu arada kalp, şeker, tansiyon hastalarımıza da bu uygulamayı kontrollü bir şekilde yapabiliyoruz. Daha öncesinde yapamıyorduk mesela. Şu anda yapılabiliyor.